Merhabalar. Uykusuzluk ya da tıbbi adıyla insomnia, uykuya geçmekte güçlük çekmek, gece sık sık uyanmak, uyandıktan sonra tekrar uykuya dalamamak gibi sorunların en az 6 ay boyunca yaşanması halinde bir hastalık olarak tanımlanmaktadır. Uykusuzluk çok ciddi sağlık sorunlarına yol açan bir tablodur. Bunu daha önce defalarca paylaşmıştım. Bir çalışmada küçük bir grup uykusuzluk çektiğini belirten bireye solunum egzersizleri yaptırılıyor ve gece uykuya geçmeden önce 20 dakika boyunca solunum hızlarını dakikada 6'ya indirmeleri isteniyor. Burada 3 saniye soluk alış, 7 saniye soluk veriş süresi olarak solunum hızları ayarlanıyor. Ve sadece bu egzersiz bile bireylerin uykuya geçme sürelerini kısaltıyor, uyku kalitelerini yükseltiyor. Bu arada soluk hızını yavaşlatmak, soluk veriş süresini uzatmak aynı zamanda bireylerde vagal aktiviteyi de artırıyor ve hatta bu etkide vagusun aktive olmasının da rolü olabileceği ileri sürülüyor. Gördüğünüz gibi solunum egzersizleri bizim uyku kalitemizin yükseltilmesinde de oldukça önemli. O halde ne duruyoruz? Dengede, takipte ve mutlu kalın lütfen.